Hepinize arkadaşlar, ben Emre. P U B G Mobile'in bir serinin daha devamını getiriyoruz. Bugün sizlerle farklı bir kombinle maça gireceğiz. Maç değil de WoW'a gireceğiz. Bakalım hangisine girebiliriz. Bu nasıl bir şey? Ben bunu indirmişim nedense. Ben ne zaman indirdim, ne zaman oynadım. Galiba benim hesabı çalmışlar ya. Öyle hissediyorum. İnşallah çalmamışlardır. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beğenilerimiz çok düşük. Yükselmesi için yorum yapın ve videomun keşfetinin düşmesi için. Bu arada yeni kanal açtım. Evet, ben bunu oynamıştım. Yeni kanal açtım. Yeni kanal, yeni kanal orada kısa videolar atacağım. Orayı açıklama kısmına bırakıp takip edebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Ben kapatayım. Takip edip abone olabilirsiniz. Bu arada çekiliş yapacaktık. Onu, onu kimse gelmediği için yapamadık. Ee, diğer cuma deneyeceğiz bakalım olacak mı? Arkadaşlar şimdi bize niye silah vermedi bu? Şimdi biz ne yapacağız? Parkur mu yapacağız? Dur bekle. Bunu üst üste onu koymuyoruz. Ana. E bu silahmış. Benim internetim neden çekmiyor? Neden çekmiyor? Evet. Evet. Ben kaçıyorum. Lan. Ne oluyor oğlum? Şu an internetim çekmiyor. Ben niye hızlı kaçıyorum ya? Benim oyun bakta kaldı. Lan. Ben çıkıyorum. Bana silah vermedi. O yüzden bir şey anlamadım. Bir de internetim çekmiyor. Hemen bir Wi-Fi'ye gireyim. Bir de buna bağlanalım. Bizim üç tane internetimiz var. Çok saçma. Güçlendirici var o yüzden. Benim odamda çekmediği için. Hemen bir başka mod açalım. Ee, bakalım ne var. Bir de bunu oynayak. Uzun zamandır oynamadım. Lobide internetim güzel çekiyor. Maça giriyorum. Neden kırmızı nokta gösteriyor onu anlamadım. P U B G Mobile e, bunu yaptırmaya çalışsın yani. Çok saçma. Acayip kötü.
Ben bunu çok oynadım. O yüzden oyunu biliyorum. Kıyafeti seviyorum ben. Kıyafetlerimi. Karakterim erkek değil oldu. Daha iyi. Atlayacağımı sandınız değil mi? Ama atlamadım. on saniyede beğeni atmazsanız, beğeni atmazsa, atmazsanız, atmazsanız, lan konuşmayı unuttum. Beğeni atmazsanız bu moddan çıkacağım. Bu videoyu kapatacağım. üç, iki, bir, sıfır. Beğeni attınız. Bu harekette bir beğeni çok iyi oldu. Yani adam T R Ulan hayır. Hop.
I need a weapon.
Olacaktı be. Olacaktı ama olmadı. O yüzden ama beğeni atmayın. Eğer bunu sevdiyseniz, devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Lan şu an bir kilim var. Ve oğlum bu adam Arap mı? T R. Nasıl bir şey? Buradan abime lan bak bunu bir şikayet edeceğim artık. Elmas da olamıyorum. As da olamıyorum. Bu nasıl bir şey? Bir de sabahtan akşama kadar kasıyor. Ay böyle P U B G Mobile'in. Ne oluyor? Amına. Lan. Benim internet gitti.
Yeter lan yeter! Yeter!
Tövbe tövbe. Ne oluyor ya? Bunun bir ikinci, Bara bir dördüncü, beşinci öldürüş. Şu keltoş kafayı sevmedim. Moddan çıkıyoruz. Bak. Bak bak. İnternetimin çektiğine bak. Bu nasıl bir Wi-Fi? Türk Telekom. Senin ben. Türk Telekom'a bak ya, ne oluyor? İnternet şu an full gösteriyor. P U B G Mobile'e giriyorum. Lobby'de full. Bu nasıl bir şey? Hiçbir şey anlamadım. Bakalım ne girelim bu sefer. Bir yarış yapalım mı?
Yarış. Bakalım bunu internet çekecek mi? Çekmezse o zaman şeyi yedik. Çeksin aga ya internetim. Türk Telekom senin ben. Türk Telekom almayın. Çok pişmanlık bir şey. Biz bir kere aldık, bir kere daha almayız. Ben bak M S'ye bak ya. Ben bundan nasıl yarış yapacağım? Salaklar, arabanızı ileri gitmeyin. Salaklar, geri geleceksiniz. Geri zekalı. Gel gel. Gelsin bakalım. Hah. Adam araba kalmadı. Gerizekalı bizim tak. Şu an ben ikinciyim. Hop. Ağzına sıçtım ya. Ne oluyor? Bak şu an internetimi düzelttim. Ulan. Bu arada diğer videomuzda P U B G Mobile bot taklidi yapacağım. İnşallah yerler. Veya troll yaparım, bilmiyorum zaten arkadaşıma. Troll yapmamı istiyorsanız on like gelsin. on bin demiyorum bak, on like. on beğeni yani. Beğenimiz çok düştü. O yüzden on beğeni gelse çok iyi olur. İzlememiz de düştü bayağı.
عندنا تحديات.
مم.
لهذا السبب.
Ya bu Arapları hiç sevmiyorum. Her bölümde söylüyorum zaten.
تدريب هذا كيف ذا؟
Oha! Türk Telekom senin mi?
شو هذا الطائف فيه؟
Türk Telekom almayın,
واحد.
وين دراجات؟
pişmanlıktır.
إيه.
Aman tövbe tövbe. Küfür etmeyeceğim. Checkpoint'i de vermiyor. Bak. Lan. Bu motoru kim koydu ya? Arkada motor sesi geliyor. Oğlum ben nereye gideceğim lan? Çıkın bakayım. Abi bunun benzini bitmiyor. Çok iyi. Lan lan lan. Allah'tan can da gitmedi ha. Bana. Ben yanlışlıkla atladım şu an. Bilerekten atlamadım.
Benim telefon kafayı yedi. Sıfırladığım zaman telefonu hassasiyetim gidiyor. O yüzden hassasiyeti bulmak çok zor oluyor. Bir yere nasıl oluyorum? Telefon sıfırlanıyor ve kağıdı kaybediyorum. Sıkıntı işte. Hadi be. Arabanın sesi çok rahatlatıyor ya. Lan. Allahu Ekber. Ya diğer sefer videoda video çekmiyordum. Oynadığım zaman yine aynısı oldu ya. Şimdi ben baştan araba bulacağım da gideceğim de. Araba motormuş lan. Hemen motoru alalım. Kaybettik. Of. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.